Ben Bacobet YouTube editörü Ercan Tekin. Hepinize keyifli bir cumartesi diliyorum. Arkadaşlar, bugün birkaç kupon sizler için hazırladım. Günün ilk kuponunu Süper Lig ve PTT 1. Lig'e özel hazırladım. Birazdan maç analizlerimizle karşınızda olacağım. Günün ilk maçı Tuzla Spor Gençler Birliği maçı. Tuzla Spor bu sezon 7 tane teknik direktör değiştirdi arkadaşlar. İlginç bir istatistik. En son Özlem Bizati şu anda takım başına geldi. Bu nasıl etki yapar? Nasıl sonuçlanır? Açıkçası kestirmesi zor. Diğer tarafta Gençler Birliği Mustafa Dalcı ile transfer yasağını kaldırdı. Son 6 maçın 3'ünü kaybetmişlerdi ki o zaman transfer yasağı devam ediyordu Gençler Birliği'nin. Son 3 maçını kazandı Gençler Birliği. Küme düşme sırasından kurtulmak için müthiş bir çaba içerisinde. Ben bu deplasmanda Gençler Birliği'nin maçı kazanacağını düşünüyorum 2.39'luk oranıyla. Bu maça gol var veya üst olarak oynamadım. Çünkü Gençler Birliği'nin müthiş bir çıkışı var. Hızlı hücumlarda sonuç alacağını düşünüyorum. Tuzla Spor Özcan Bizati ile daha sisteminde oturtmadı bence. Bu bir risktir, bu bir problemdir. Gençler Birliği sezona Metin Diyadin'le başladı ama bence yanlış bir karardı. Sonra Mustafa Dalcı geldi. Ankaragücü'nden tanıyoruz kendisini. Sistemi de oturttu. Transferler de yerine oturdu. Ben bu deplasmanda Gençler Birliği'nin kazanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla maç sonucu 2 olarak işaretledim. Günün ikinci maçı Ankaragücü Keçiörengücü. Ankara Keçiörengücü Bandırma Spor maçı. Keçiörengücü 6. Playoff kovalıyor. Bandırma 9. Ama Keçiörengücü son iki maçında iki kırmızı kartla maçları tamamladılar. Altay'da 1-1 berabere kaldı evinde. Deplasmanda Sakarya son maçta 2-0 mağlup oldu. Ve iki maçı dediğim gibi 10 kişi tamamladı Keçiörengücü. İlginç bir istatistik. Skor bulma anlamında çok sıkıntıları yok. Özellikle evinde Keçiörengücü'nün ama dediğim gibi kırmızı kart problemi yaşıyorlar. Dolayısıyla bu sıkıntı yaratabilir bu maçta da Keçiörengücü'ne. Diğer tarafta Bandırma son iki maçı 7 gol yiyerek kaybetti. Dolayısıyla da bu maçta gol atmakta sıkıntı çekmeyen Keçiörengücü'yle gol yemekte sıkıntı çekmeyen Bandırmaspor'un maçında ben karşılıklı gol var seçeneğini bültenimize koyduk. Bir diğer maçımız Süper Lig maçı. Fatih Karagümrük Sivasspor maçı. Fatih Karagümrük en son Beşiktaş'la 1-1 berabere kaldılar. Sonra ondan sonraki hafta deplasmanda Ankaragücü'nü 2-0 yendi. Yine skor bulmakta problem yaşamayan bir Karagümrük var. Diğer tarafta Sivasspor sezona kötü başladı. Bir ara küme düşme hattında bayağı bir dolaştı Sivasspor ama son maçları toparladı. Onlar da Beşiktaş'ı 1-0 yendiler. Alanyaspor'u deplasmanda 3-0 yendiler.
Çıkış içerisindeler. Bu deplasmanda kazanmak için geliyorlar. Ben güzel, keyifli bir maç ve bol gol bekliyorum arkadaşlar. Ve karşılıklı gol var seçeneğini kuponumuza koyduk. Günün bir diğer maçı PTT 1. Lig maçı Samsunspor Rizespor maçı arkadaşlar. Samsunspor 2. sırada. Eyüpspor'u biliyorsunuz deplasmanda sürklase etmişlerdi 4-1. Fakat son maçta Manisaspor'la 1-1 berabere kaldılar. Hüseyin Eroğlu'nun talebeleri. Rize maçı onlar için çok kritik çünkü Rize Samsunspor'un doğal rakibi. Rizespor da ligde 5. sırada ama puan farkı çok yok Samsunspor'la. Onlar da ilk ikiye için yoğun mücadele veriyorlar Bülent Korkmaz yönetiminde ama ben teknik direktörünün daha sistemli olması, transferlerin daha iyi olması sebebiyle ben Samsunspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Müthiş bir seyirci baskısı olacaktır. Bir Karadeniz derbisi aynı zamanda. Daha motive olmuş, daha Süper Lig isteyen, teknik direktör anlamında daha sistemli bir takım olan Samsunspor'un bu maçı ben alacağını düşünüyorum. Bültenimizin son maçı, kuponumuzun da son maçı aynı zamanda Kayserispor Fenerbahçe. Hatırlar biliyorsunuz arkadaşlar, Çağdaş Atan Kayserispor'la sözleşmeyi uzattı. Yeni yönetim Berna Hanım bıraktıktan sonra yeni yönetimin ilk işi Çağdaş Atan'la sözleşmeyi uzatmak oldu. Transfer yasağı olmasına rağmen Çağdaş Atan'ın kurduğu sistem saat gibi çalışıyor arkadaşlar. Arada bir düşüşler olsa da son 6 maçta Kayserispor evinde sadece Beşiktaş'a kaybetti. Onun haricinde 5 galibiyeti var Kayserispor'un. Müthiş bir çıkış içerisindeler. 7. sıraya kadar çıktı Kayserispor. Bu maçta Fenerbahçe önünde daha motive olacağını düşünüyorum Kayserispor'un. Ve gol bulabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı. Yüksek motivasyon oynayacaklardır. Diğer tarafta Fenerbahçe 2. sırada Galatasaray'ı kovalıyorlar. Biraz zor yakalaması ama mücadeleyi bırakmayacaktır Fenerbahçe. Jorge Jesus bu tür şeyleri, bu tür maçları sever. Bu tür deplasmanları sever. İstekli arzulu bir Fenerbahçe bekliyorum ama biz riske girmedik açıkçası. Fenerbahçe galibiyetini tabii ki favori ve düşünüyordum ama bu maçı ben karşılıklı gol olarak bültenimize koyduk. Arkadaşlar maçlar birazdan başlayacak. Hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum. Birazdan diğer kuponlarla karşınızda olacağım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.